O yine bu arada bu yine iyi, yine iyi o kadar değil.
Sağ olun.
9 Eylül sabahında Akdeniz'e daldılar. Daha tabii geçmiş hepsini dizileyemiyoruz.
Ya canım. Bak ben her zaman kimyasını okudum bakın. Şimdi hatırlayamam.
Ben tabii sizlerden
O barınakları da çekeceksin mi?
Ha.
Çıkacağım da.
Şimdi burası Sakarya oluyor, öyle değil mi?
Sakarya, Sakarya.
Sakarya Nehri'nin kolu oluyor artık.
Polatlı, burası Polatlı. Mülkü.
Polatlı Sivrihisar üzerine birleşiyor.
Polatlı derler buraya. Polat, Polat.
Adapazarı'ndan Karadeniz'e dökülüyor bu nehir.
Burası Polat.
Önce bir alalım. Şu gördüğünüz yer ta aşağıdaki Sakarya dediğimiz yerde suyun yanında. Uzaktan çekiyoruz. Ta yükseğe çıktık. Vallahi Ercan. Vallahi nefes alamıyor insan ha. Ta orada böyle yürüdük ya.
Hem hava sıcak bir de.
Tabii. Ne kadar yükselmiş buralar ya.
Halil bir de arkadan çeksene bir.
Ha, oraları da alacağım da. Acayip yordu beni ya.
Kapat gel burada yine öyle çek.
Yok, çeke çeke geliyorum.
Ya sen beni dinle ya. Bak şuradan şöyle yan yan ineceksin.
Tamam, bırak orayı.
Gel yavrum benim gel.
Ben geçeyim, ben alabileceğim orada.
He? Alırım.
Sen burada beni biraz al. Al. Gel.
Bu arada dur bana. Çek.
Yok burada sen ben alayım.
Tamam.
Sen burada dur. Çekiyor ha.
Çekiyorum şu an.
Ha, çekiyor. Hiçbir yere dokunma, çekiyor yani. Uzaklaştırmanı yapabilirsin yani.
Oradan manzara güzel görünüyor değil mi?
Tabii şimdi orada bu tarafa güzel gözüküyor. Buradan o tarafa güzel gözüküyor.
Tabii tabii.
Kendine göre bir Tabii.
Birbirini tamamlıyor.
Ben de istersen ağır ağır yaklaşabilirsin yani.
Ya ben yaklaştırıyorum, çekiyorum, net çekiyorum.
Beni çok rahat alabiliyorsun değil mi?
Tabii tabii, yaklaştırıyorum, uzaklaştırıyorum.
Abi. Geliyorum. Nereden çıktın lan? Devamı orası. Sonra düşersen hiç kimse kurtaramaz seni ha. Oo, manzaraya bak ya. Çok güzel gözüküyor ya. Özcan.
He?
Beni al o şekilde. Ama dikkat et yalnız kamerayı düşürme yere niye Zor çıkılıyor biliyor musun buraya?
Yok yok. Tabii.
Bu tarafa kadar gelebilirsin yani.
Önce makineyi ben bir stop edeyim de.
Stop etme yerini biliyor musun?
Tarif et.
Böyle barınağın altında karşıda sarı.
He?
Tamam doğru. Ben geçeyim, ben alabileceğim orada.
He? Alırım.
Sen burada beni biraz al. Ah. Gel.
Dur bana.
Yok burada sen ben alayım.
Tamam.
Sen burada dur. Çekiyor ha.
Çekiyorum şu an.
Ha, çekiyor. Hiçbir yere dokunma, çekiyor yani. Uzaklaştırmanı yapabilirsin yani.
Oradan manzara güzel görünüyor değil mi?
Tabii şimdi orada bu tarafa güzel gözüküyor. Buradan o tarafa güzel gözüküyor.
Tabii tabii.
Kendine göre bir Tabii.
Birbirini tamamlıyor.
Sen de istersen ağır ağır yaklaşabilirsin yani.
Ya ben yaklaştırıyorum, çekiyorum, net çekiyorum.
Beni çok rahat alabiliyorsun değil mi?
Tabii tabii, yaklaştırıyorum, uzaklaştırıyorum.
Nereden çıkıyorsun lan? Devamı orası. Sonra düşersen hiç kimse kurtaramaz seni ha. Özcan.
He?
Beni al o şekilde. Ama dikkat et yalnız kamerayı düşürme yere niye vur.
Yok yok.
Zor çıkılıyor biliyor musun buraya?
Tabii.
Bu tarafa kadar gelebilirsin yani.
Önce makineyi ben bir stop edeyim de.
Stop etme yerini biliyor musun?
Tarif et.
Böyle barınağının altında karşıda sarı.
He?
Tamam doğru. Bak şimdi o tarafa çekiyorum. Ne oluyor? Bak şimdi şu Sakarya. Bak yükseğe çıkınca bak ne kadar güneşe tam orada vuruyor. Ben o tarafa geçeyim. <laughs> Sakarya'ya bak. Ne kadar güzel görüyor şimdi burada.
Kendi haline kıvrılarak gidiyor.
Suyu tabii suyu bak kıvrıla kıvrıla. Şöyle görüyorsun değil mi suyu? Tabii sen orada görüyorsun da ben burada görüyorum.
Bundan 15-20 yıl önce bu Sakarya'nın genişliği en az 20-25 metreydi. Zamanla su azaldı.
Yani yüksekliği vardı suyun.
Genişliği vardı. <laughs> Zaten derin normalde 7-8 metre derinliği olan yere var.
Şimdi o sudan, şu görünen suda biz buraya acaba kaç metre yüksekteyiz?
Şöyle bir tahminen 30 metre vardır.
Tahmininiz. Diklemesine.
Tabii diklemesi 30 metre.
Ne 30 <laughs> ne?
70-80 var.
He?
Tabii ya.
Yok yok, bize öyle gelir de yani ancak o kadar.
Seviye olarak mı?
Seviyor orayı. He?
30'dan fazladır.
Zaten minarenin boyu 17 metre. Mesela ne kadar yüksek görünüyor bize yerde.
Yüzden de fazladır burası.
Yok yok, 100 var mıdır?
Tabii. Çünkü tırmanış olarak çıkılıyor buraya.
60 basamaklı bir minare ancak 27-29 kilometre.
Şimdi bu görünen yerler zamanında ev miymiş yani buralar? Bak şimdi şu tuttum bak kamerayı.
Şimdi evet, şu alt taraftaki insanlar, hayvanlar.
Evet. Ha, zamanında yani. Yok şimdi şurası bak.
Zamanında hayvanlar barınıyor. Şimdi burası da insanlar, üst kat oluyor. Burası ikinci kat. Az önce aşağı çektik ya.
Evet.
Orası hayvanlar var. Burada insanların barındığı yer. Şimdi burası giriş bölümü.
İnsanlar yani. Yani o zamanın evleri yani.
O zamanın evleri. Daha eski taş devri dönemleri oluyor. İlk çağlardan kalma.
Güzel ışık da varmış.
Var var, ışık var. Şimdi odaları göreceğiz. İki kat karşıdan karşıya geçme uçurum var. Oraları çekeceğiz.
Son zaman çetelerin eline geçmiş. Burada kendilerini ele vermek için aşağıda geleni avlıyorlardı.
Şimdi bak şu kamerayı tuttuğum yer.
Evet. Merdiven var.
Bak ben ağır ağır yürüyorum. Merdiven merdiven. Tabi devamlı dağı yukarı doğru çıkıyoruz yani. Devamlı yükselişteyiz şu durumda.
Evet. Yükseliyor.
Yani tıpkı bir minare çıkar gibi yani.
Taşlar hani oyularak yapılmış hepsi.
Heh, bak. Bak şurada şöyle ettiğimde bir pencere örneğinde.
İnsan gibi. Pencere havalandırma.
Bak şimdi mağaranın içindeyiz şu durumda. Ama şu mağaranın bir penceresi. Çok yüksek. Ve şurada tuttuğun zaman bak dışarı gözüküyor ışığı. Şimdi az sonra yaklaşacağım ben buraya. Mağaranın yani bir hani nasıl bir 30-40 katlı bir apartmana çıkarsın da penceresine bakarsın ya.
Daha girişi de aslında mağara.
Şimdi biz de <clears throat> buna bir de düşersek. Evet. Şimdi mağaranın bir penceresinde bak ben ışık orada arabanın yanındalar da işte duramıyorum hani düşerim diye korkuyorum.
Ve ışığı da görelim. Tamam ben tutuyorum seni.
Ben gene de şöyle ben buraya oturup sen var ya devam beni koru.
Tamam ben tutuyorum seni.
Yani ben yok ben sağlam duruyorum da icabında mesela kaydımı kabul ederim.
Tamam.
Şimdi bak şöyle evet artık görebildim ben burada. Çok yüksek bir dağdayız. Ve dağın içinde bir mağaradayız. Şimdi bu şu şekilde baktığımız yer in diyoruz yani mağara. Mağaranın bir küçük penceresi. Küçük penceresinde tabanda araba yani park ettiğimiz yani kır yani çöl. Ve burada alıyoruz yani. Ve orada iki tane araba var. Biri bir senin, biri senin.
Daha çekeceğimiz çok yerler var istersen.
Ha, çekecek yer çok da.
Daha burası girişi.
Hani ispat etmek. Ve şöyle örneğini veririm. Pencere olsa olsa 60-70 santim. Şu, gördüğüm zaman şöyle bir yukarı ağır ağır kaldırdığım zaman bak ne oldu? Bak pencerenin kenarları yani.
Şimdi burası eski çetelerin burada kendi savunma yeri.
Bak şöyle. Yani bak ispat ediyorum.
Burada makinalı tüfek silahlarla burada korunma yerleri.
Bak şöyle ettiğimde evet.
Gözetleme yeri buralar.
Yani eskide çeteler burada ateş açarlarmış. Öyle mi?
Düşmana karşı da düşman burada gözetliyorlardı.
Düşmana karşı burada gözetliyorlar böyle yerlerde. Yani bir kale yani kalesi.
Hem giriş kapısını emniyete almış oluyor.
Evet.
Nöbetçi yeri burası daha doğrusu.
Nöbetçi yeri. Öyle mi oluyor?
Evet.
Aa, şöyle çeke çeke yürüyelim. Evet.
Yukarıda var aynı zamanda bak pencerede. Evet.
Buranın tarihçesini
Çek.
Ve gene
bilen var mı? Siz biliyor musunuz tarihçesini? Nedir yani?
tarihini buranın yaşlı bir adam var aşağıda.
Anlatıyor.
Aşağıda o buraya çıkamaz. Mümkün değil yani. Çıkması.
Şimdi burası daha eski çağlarda yontma taş devrinden kalma.
Şimdi baksana, bu gördüğün yerler o da.
Fakat bunu zamanla ilerideki çeteler, çeteler var da eskide bu çeteler. Bunu genişle daha oyarak, daha geniş kullanılır hale getirmişler. Alt tarafta hayvan barınakları var, görüyorsunuz değil mi? Burada insan barınakları.
Bak şimdi burası özel. Şu pencere yana doldur da hani mağarada çektiğimizi bilelim yani, biliyor musun?
Tabii.
Hani ispatını yapalım. Şimdi burası ikinci pencerem oluyor.
Evet, burası ikinci gözetleme kulesi oluyor daha doğrusu aynı zamanda.
İkinci gözetleme kulesi yani.
Hem gözetleme hem havalandırma.
Evet. Havalandırma aynı zamanda.
Buradan merdiven de var. Burada çıkıyor adam.
Ha, çık şöyle bir.
Mesela karşı tarafın tehlikeyi silahla, namluyla şey yapabiliyor yani.
Tabi burada ateş ediyor.
Ateş ediyor.
Şimdi senin yanındaki pencerede, senin yanındaki o pencerede şöyle çık bakayım oraya, normal şeyde çıkar gibi ol, hani görünsün.
Tabii. Evet.
Şimdi diyelim ki yani Allah göstermesin.
Evet.
Örneğini konuşuyorum, ben alıyorum. İnsan konuş yani.
Evet, burası
Sen orada düşsen,
buradan aşağı düşsen burada ben parçam bulunmaz.
Orada da olur da hani ya öbür tarafa düşmüş olsan, parçan bulunur mu?
O öbür taraf Öbür taraf bulunmaz parça. Çok dik.
Bulunmaz. Yani o kadar yani çok yüksek bir yerdeyiz.
Şimdi burası çok yüksek. Ben eğer ben 30 metre değilsem burası yine var ya 80-100 metre var yüksek.
Heh. 80 100'ün 200'ün adı yok hani ölçümü siz yapamadınız. Eğer ki metre olsa ben ölçecektim. Şimdi yanındaki o bak oyuk yerler var.
Şurası.
Ha ne acaba, ne olabilir acaba sence?
Şimdi buradaki olan nöbetçinin herhalde erzağını koyuyor buraya. Demek ki su koyuyor, matarasını koyuyor, mermi koyuyor.
Yani bir dolap gibi bir şey ne mi olmuş oluyor acaba?
Dolap yani. Yiyecek içecek koyuyorlar.
Evet.
Ve arka tarafta var oralarda.
Ha. Şimdi şuralarda bak Özcan şile var.
Burası
Evet ha. Tam barınağına geldin.
buralar tuz, yani mesela şimdi hani mutfak bölümü gibi mesela.
Bak elini koy.
Tuz, biber. Evet şuralar.
Örneğinde elini koyar da ben şimdi elini sok o deliklere.
Mesela buraya bardak koyuyor, buraya tuz koyuyor, buraya biber koyuyor misal.
Ben alıyorum.
Mutfak olarak oyulmuş.
Sen yine gel oralara.
Şuraya konuluyor yani.
Elini bile içine girsin çıksın oyuklara.
Evet daha buralar.
Evet bak.
Buralar fevkalade.
Görüyorsunuz. Şimdi burası bir mağara tabii. Devam mağarayı almaktayız.
Hani buralar biraz yıpranmış tabi, buralar daha derinmiş de yıpranmış.
Tabii yıpranmış yani.
Tabi buralar kullanılmış yani.
Günümüze gelinceye kadar. Evet. Şimdi bak şurası ne oluyor? Bir gene bir giriş yani. Kapısı, penceresi o zaman.
O da oluyor yani. Burası ayrı bir oda.
Tabii birbirlerine geçmek için.
Mesela giriş bölümü, evet.
Şimdi orada yürü.
Tekrar geliyorum. Burası artık balkon gibi yer mesela.
Şimdi burası örneğinde ben şimdi uzaktayım da öbür odaların bir tanesindeyim de şöyle ben diz çökeyim de rahatlığına görebilirim.
Burası. Daha öbür odalar.
Sen de şöyle tarif et.
Şimdi burası meydanlık.
Yani şimdi şu gördüğümüz yer yine Polat'ın inlerinden ikinci, burası ikinci kat yani.
Ve gündüzler oturma yeri. İkinci bir yine giriyor. İkinci asıl odalara. İkinci.
Şimdiki deyimine şu gördüğümüz yer. Yani bak kamera görüyor aynı zamanda. Ben burada anlatıyorum yani neyin olduğunu. Şimdi diyelim ki 5-10 katlı bir bina, apartman.
Evet.
Apartmanlara mesela balkon yapıyorlar şimdi, şimdiki çağımızı konuşuyorum.
Evet. Merdiven, merdiven, balkon.
Öyle değil mi ya? Yani burada şimdiki yani 10-15-20 katlı bir apartman hani balkonları olur.
Evet.
Yani bu mağaranda burası bir balkonu gibi olmuş oluyor.
Balkonu.
Burada insanlar demek ki bak Çıkıyor. Demek ki ne bak şurada bir şeyler gördüm. Yun. Farkında mısın?
Evet.
Bu yunlar. Dur kamerayı oraya eğeceğim. Belki de ta o çağlarda kalma. Öyle mi? Çok eski.
O çağ, yün o çağlarda kalma değil de.
Olabilir yani.
Hala da kullanılıyor.
Bak.
O çağlarda da demek kadınlar burada yün temizliyorlarmış falan.
Bak, bak yerde yunlar ne var?
Yunlar.
Örneğinde. Ve aynı zamanda şöyle ben kamerayı güzel güzel tutayım şuraya. Bak sen eline istesen böyle çek bakın o deliklerde. Şöyle ağır ağır hemen alma da böyle ağır ağır çekerekten. Bak. Bak oralarda var bir şeyler bak görüyorsun. Öyle değil mi ya?
Evet, yün bunlar.
Şimdi bu yünler çok ama düşersin dikkat et ha. Bak çok yüksektesin.
Bakıyorum.
Çok dikkat et. Allah göstermesin. Demek ki ne? Bu yunlar çok eskide de kalmadır. Şimdiki deyimine adam niye orada yununu getirsin de buraya assın, öyle değil mi?
Olabilir. Evet.
Mümkün değil. Yani şimdi şu an için mağaranın balkon tarafındayız.
Balkon.
Şimdi balkonun içini yani tabii üzerimiz kapalı, şöyle kamerayı çekerek de şöyle yukarı tavana doğru yürüyorum.
Her tarafı çek.
Bak tavan. Şu gördüğün yer tavan. Ve Tabii tavanın bak tavanın üzeri bak açık yani ufuk.
yine ayrı.
Ufukun yanına tavan açıklık.
Evet, üstü yine daha devam ediyor.
Ve Tabii bunun üzeri fazla çıkamıyoruz.
Daha,
Çünkü çok tehlike olduğu için. Şimdi mağaranın en üst katındayız. Daha da üstü var da oraya çıkamıyoruz. Ağır ağır kamerayı ben aşağı doğru yani araziye doğru şöyle indiriyorum. İndiriyorum. Ve ağır ağır bak ta karşı bak bahçeler var diye. O bahçeler kimin? Örneğinde.
Orada eskide su değirmeni varmış.
eskide
Şimdi şu anda yine hayvancılıkla uğraşan kişiler var. Onların bahçeleri.
Tabii orada şimdi şu an için tabii yaşayan insanlar var. Bir yaşantı var.
Az önce gördük, piknik
Şimdi orada başlıyoruz. Bak orada az önce o geldiğimiz yollar da. Şöyle kamerayı eğiyorum. Bak eğiyorum. Eğerekten ne oldu? Şöyle Sakarya oluyor değil mi? Bak nehirin yanına. Bak kamerayı şimdi eğdim, eğdim, eğdim. Ve ayağımızın yani üzerinde bulunduğumuz ve hemen önümdeki çukura geldim bak. Görüyorsun değil mi bak?
Evet.
Görüyorsun.
Yavaş yavaş
İstersen bak istersen sen de gir ha çukura. <laughs> Şuraya çukura gir. Acaba bir kuyu muymuş burası ya?
Şimdi Eskide bulgur falan diyorlardı herhalde.
Bak.
Yani dibek derdik biz.
Ha.
Dibek. Belki de bunun içinde bulgur yiyecek maddelerini, buğday falan eziyorlardı.
Ve
o amaçla kullanılabilir yani.
Ve balkonda ki mağaranın Tekrar bölümleri var burada. Şimdi kamerayı tutaraktan tabii.
Şimdi girmeden şurayı çek istersen arka tarafı önce. Arkada da var mesela girmeden.
Ben çekeceğim.
Evet.
Oraya çekeceğim. Şimdi bak burası tekrar yine oda olarak giriyor şu görmüş olduğunuz delik.
Evet, ikinci bir bölüm.
Şöyle az döneyim ikinci delik. Hani iki delik, üç, beş delik çok da. Tekrar sol tarafa doğru şöyle yürüyorum.
Asıl giriş burası oluyor.
Bak oda, balkon. Bak tekrar yine orada bir delik var, pencere yani. Ve bak sen oraya girdin, bak çok güzel. İşte şöyle ileride de kamera hani ispat etsin yani. İyi olur bir hatıra. Şöyle biraz sola doğru kayaraktan. Ha, rahatına görüyor. Çünkü bak mağarada olduğunu burada ben gördüğüme göre.
Rahat.
Ha, şimdi ağır ağır yürü istersen. Bak ne kadar çok enteresan bir yer. Belki de devletimizin haberi olsa buraların bu derece bu şekilde enteresan bir yer olduğunu bilse buraya çok güzel turistik tesisler yapılır.
Dışarının, evet.
Turistik tesisler.
Dışarı çok sıcak olmasına rağmen burası çok serindir.
Mesela oteller, hoteller, moteller öyle değil mi ya? Çok muazzam böyle eğlence yerleri buraya kurulur.
Aynı zamanda bol balığı da var buranın.
Buranın bol balı da olduğuna göre şu gördüğümüz yerlerin inan ki burası çok turist getirir.
Tatlı.
Bugün belki Akdeniz, Karadeniz dediğimiz, o Marmaris dediğimiz, Pamukkale dediğimiz yerlerden de fazla turist getirebilir.
Tanıtılmamış zamanında tanıtılsaydı.
Zaten de en önemli turistin geleceği yer de böyle yerlerdir. Denizi herkes biliyor. Deniz kenarlarını, öyle değil mi ya? Sahil yerleri.
Burası doğa, doğa güzel, tabiat, her şey kendiliğinden yani.
Buranın güzelliği doğa. Bugün herhangi bir yere bu şekilde bir doğa güzelliği yani yapmaya uğrasalar hani dünyanın parası bile yetmez. Gerçekten yetmez. Ama
Hafif sağa dön, bak bu bölmelerde de çekelim, ondan sonra öbür bölmelere gideceğim.
ben inanıyorum ki bak devlet büyüklerimizin haberi olsa, gerçekçi yani insanlarımız denk gelmiş olsa inan ki buralar çok muazzam değerlendirirler. Bak ha, burası da mağaranın ayrı bir
Burada ayrı bir bölme, ayrı bir oda. Mesela yatak odası misal. Yatak odası olabilir. Ya, yatak odası.
tabii yatak odası olabilir, yatarlar.
Burası yataklar konulan yer herhalde tahminim.
Tabii o zamanın insanların yaşantıları. Hani
Burada 8-10 aile oturuyormuş eskiden.
şimdi şöyle bir çocuk olsa da <laughs> şu karşıya geçip de içine girse ah, otursa ne oldu hani daha da güzel gözükür.
Her bölmede bölüm. Her şey otursa olurdu yani. Evet. Ayrıca burada raflar var.
Örneğinde şimdi odanın içine doğru yayılmaya başladık. Şu elini sağ tarafa koy istersen.
Evet.
Bak. Ve o şekilde devam ettir.
Evet. Burası büyükçe bir raf gibi gizli bölme gibi.
Tabii.
Malzeme erzak.
Ve tekrar karşısına geliyoruz bak.
Ayrıca burada var. Ayrıca burada var. Tekrar yine burada var.
Orada var.
De son olarak bir de burada var. Bu odada sadece bu bölmede.
Tabii bu odada.
Şimdi çıkıyoruz. Tekrar bitişinde yine bir oda var. Burada aynı.
Burada ebatları aşağı yukarı aynı. Burada raf bölümü var ayrıca. Az solumuzda da var burada. Tekrar çıkışta sağda yine bir raf bölümü. Tekrar çıkıyoruz.
Evet. Şöyle bizim şıkı görebilecek miyiz? Şık Bastonu almış eline, orada ayakta dikiliyor.
Orada bastonu bize bak.
Acaba